Erdoğan'ın lira çökertme özel yayını TRT'deydi bu hafta. Kaçırdım diye üzülmeyin. 15 günde bir aynı ekranda çıkıp yeni ekonomi modelini anlatacak. Sefaletizm.
Bu kur faiz spekülasyonu ile karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu spekülasyonu ancak biz engelleriz.
Dolar tırmandı, Merkez Bankası müdahale etti. Tam olarak bu vizyonla.
10 milyar dolar şakkadak satırım. Şaşırır millet.
Erdoğan konuştu, yine olmadı. Şakkadanak bir müdahale daha geldi.
Faiz düştüğünde paradan para kazanan dışında kimsenin kaybı olmaz. Kur dediğin bugün artar, yarın düşer.
Arkadan bir 10 milyar daha satarım. 20. Yetmedi, bir 10 daha satarım. Biter o. Çil yavrusu gibi alırlar bak.
Ekonomi bilimine adanmış bir ömrün sahibi, kendi kadar ekonomist bir ismi Nebati'yi Hazine ve Maliye Bakanlığı'na atadı.
Bu süreçte göreve gelirken bizlerin en önemli önceliği yüksek faiz olmayacak.
Enflasyon dediğin bugün artar, yarın düşer.
İnşallah maşallahla tüik ilk adımı attı. ENAG'ın %58 dediği enflasyonu %21 olarak açıkladı. Kılıçdaroğlu TÜİK'e gitti, alınmadı. Sedat Peker'in videolarının öznesi, nesnesi, yüklemi soylu bildiği jargonla konuştu. TÜİK'i ışıklı pavyon zannetmiş olacak, mekan basmaya geldi dedi.
Kalkıyor, gelmek istiyor. İstatistik Kurumu Başkanımız bunlara randevu vermiyor. Randevu vermeyince bu küplere biniyor. Devletin kurumlarının sana veya avanene hesap verme sorumluluğu yoktur. Ben istediğim zaman bu birimlerden bilgileri alırım. İlgili bakan arkadaşlarımız bilgileri alırlar. Ama hiçbir zaman kalkıp da sana hesap verme mecburiyetleri yok.
Bahçeli yine alayımıza haddini bildirmek için karşımızdaydı.
Para yoksa buluruz, ordu yoksa kurarız, düşman yoksa mutlaka yeneriz.
Parlamenter sistemi eleştirdi, azılı düşmanı yine arşivdi.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle, yani başkanlık sistemiyle devlet yönetiminde çift başlılık sona ermiş, siyasi istikrar kurumsallaşmıştır. Diyor ki başkanlık sistemi gelirse Türkiye çok başlılıktan kurtulacak, birdenbire sanki sihirli el değmişçesine siyasi rahatlığa, ekonomik refaha kavuşacakmış. Yalanın bu kadarına da pes doğrusu denir. Şayet parlementer sistem geçerli olsaydı Türkiye öngörülemez bir ülke olacak, risk ve belirsizliklerin içinde sürekli bocalayacaktı. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlementer sistem arayışları vesayet özlemidir. Fason bir siyasi imalattır, zaman kaybıdır, bayağı bir ezberdir. Erdoğan iyi ve olumlu ne varsa başkanlık sistemine atfetmektedir. Kötü ve sorunlu ne görüyorsa parlementer sistemin hanesine yazmaktadır.
Bitti mi? Bitmedi.
Diyorlar ki ülkede bayat ekmek, benzin kuyruğu var.
Bekleyenlerin gerçekten ekmek beklediğinden emin misiniz siz?
Çöpa mı bekliyorlar? Ne yapıyorlar yani? Orada kuyrukta ne yapıyorlar?
Ne demek istiyorsun?
Özgen Bey'in görüntü almasını bekliyorlar.
AKP'li Muhammed Kaynar'a göre kuyruğa girenler ucuz ekmek için değil, görüntü vermek için giriyormuş. Bu utanmazların memleketinde Gaziantep'te bir baba, çocuklarıma bakamıyorum, en temel ihtiyaçlarını karşılayamıyorum, ne gücüm ne de umudum kaldı diyerek valiliğe yazı yazdı, çocuklarının koruma altına alınmasını istedi. Atanmış bakanları da titremelere doyamadı.
Efendim hekimlerle ilgili
Ne söyledi?
Hekimlerle ilgili
Ne söyledi bana onu
Hekimlerle ilgili bir düzenleme geldiğini, bugünkü
Hekimlerle ilgili.
O bugün hazır efendim. Meclisteki bütün partilerden
Madde-
Ama ne söyledi?
Bütün destek Bekliyoruz.
partilerden geldiğini ifade etti efendim.
Bırak sen şimdi. Ne söyledi ya?
Hepsi bu kadar.
Hepsi bu kadar mı?
Yok yok söylemedim.
Detaylarını sizden alabilir miyiz efendim?
Para pul söylemedi mi?
Hiç söylemedim.
Yok efendim söylemedim.
Evet. Söyler miyim efendim?
Sağlık Bakanı.
Siz izin vermeden ben
Koca adamların güç karşısında titrediği yerde bir sokak röportajında cebinden çalınanlara isyan eden bir genç ve sadece mikrofon tutan soru soran Hasan Köksoy tutuklandı.
Yıllarca bizi koyun gibi gördüler. Biz kendimizi bunlara kullandırdık. Adamlar var ya, yediler, içtiler, ceplerini doldurdular. Amerika oyunu dediler, kullanıyor dediler, dış güçler dediler, cepler doldu, mideler doldu, ayakkabı kutuları doldu, evler doldu, uçaklar doldu. Yeter, yeter artık. Öksüz yetim hakkı yiyenler, bu ülkenin ekmeğini çalanlara lanet olsun.
Gariban insanların üzerinde güç denemesi yapanlar 11 yaşındaki çocuğun hayallerini çalanlardı.
Yapıyorsun sen böyle dışarıda?
Karton topluyorum.
Neden peki?
Anneme babama yardımcı oluyorum. Çalışıyoruz. Evimize ekmeklerimizi alıyoruz. Evin kirasını ödüyoruz. Günlük 60-80 böyle. Okula saat 3'te gidiyorum. Sonra saat 7'de çıkıyorum. Okuyorum. Bir de çalışıyorum. Her şey yapıyorum. Okulumu hiç bırakmıyorum.
Kaç yaşındasın sen?
11. Bir de biz böyle yerde uyuyoruz ya. Yatakta olması istiyorum. Kendim odam olmasını istiyorum.
Kadıköy'de polis bir set emekçisi olan Çetin Kayı'yı ensesinden vurarak öldürdü. Tesadüf o ki şehrin en işlek caddelerinden birinde o anı gösteren kameralar bozuktu. Bir dönem polisiyle gurur duyma afişleri astıran Melih Gökçek milat zırvasıyla karşımızdaydı.
Sekreterim Kamil Kılıç. FETÖ'cüydü. Kaçtı gitti. FETÖ'cüydü yani. Bunun artık şeyi yok.
Abi genel sekreter de nasıl FETÖ'cü olur ya?
Şeyden önce FETÖ'cüydü. 2014'te ben seçimde gelir gelmez aldım ondan sonra. Ne diyoruz? Bir milat var. Bir milat olduktan sonra.
Ağababaları koltukta otururken 15 Temmuz'da en küçüğü 16, en büyüğü 21 yaşında olan askeri öğrencilerin davası vardı. 5 yıldır karanlığa mahkum edilen gençlerden sadece 10'u tahliye edildi. AKP'den önce buzdolabımız yoktu. Ölülerimizi yıkayamadığımız için yeme müptelası olmuştuk. Üniversite yoktu, okuyamazdık.
Evlerde tuvalet yoktu, içimizde tutardık. Ve nihayet seçme seçilme hakkını da elde ettik.
Gazi'nin vefatından sonra yaklaşık 60 yıl boyunca kadınlarımızın parlamentodaki temsil oranları hiçbir zaman %4'ü aşmamıştır. Ülkemize, milletimize ve kadınlarımızın Kurtuluş Savaşı'nda verdiği şanlı mücadeleye asla yakışmayan bu vahim tablo ancak 2002 yılında AK Parti'nin iktidara gelmesiyle değişmiştir.
Sizinle dalga geçenlere söyleyecek sözü olanlar, aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.